Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğiz. Son 24 saate bakacağız. Sakatlar, hastalıklar ve arkadaşlar Trabzonspor takımındaki son gelişmelerden bahsedeceğimiz bir video geliyor. İnşallah beğenirsiniz. Bu videoyu yükleyeceğim. Akşam da arkadaşlar transferlerle alakalı, özellikle Nwakaeme ile alakalı çok önemli bir video çekeceğim arkadaşlar. Akşam şimdi bu videonun üzerine eklersek çok uzun süreceği için akşama bırakıyorum o videoyu. Neden şimdi çekmediğimin bilgisini vereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımızda gelmeden önce biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nda Eriksen bir kalp krizi geçirmişti. Öncelikle ben buna değinmek istiyorum. Kalbine pil takıldı. Oyuncunun futbol hayatı bitti denildi. Ve Eriksen bugün veya yarın bir tane takımla sözleşme imzalayacağı ve futbola geri döneceğinin haberi çıktı. Gerçekten Eriksen hani radikal bir karar aldığını düşünüyorum. Kalbinde pil varken futbol hayatına devam edecek. Gerçekten riskli bir durum olduğunu düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bunu neden söylüyorum? Böyle arada da dünya basınından da gelen bilgileri sizlerle arada paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Eriksen çünkü hepimizi korkutmuş, hatta Avrupa Şampiyonası'nın önüne geçmiş bir rahatsızlık yaşadı maalesef. Bu herkesi yakından etkiledi arkadaşlar. Onun için de Eriksen'e tekrardan geçmiş olsun diyorum. İnşallah Allah bir daha göstermez. Tekrardan futbola geri dönüyormuş. Hakkında hayırlısı olsun demek istiyorum. Şimdi hemen gelelim Trabzonspor takımımıza. Bakasetas biliyorsunuz hasta. Trondsen'in sakatlığı devam ediyor. Bu iki oyuncu antrenmanlara katılmıyor. Marek Hamsik hala antrenmanlara çıkmadı. Maça 5 gün kaldı. Uzun bir süredir Marek Hamsik yok. Nedeni de tamamen ağrılarının geçmemesinden dolayı ve Abdullah Avcı'nın Marek Hamsik için şöyle bir cümle kullandığını biliyoruz. %100, yani sakatlanma ihtimali %1 dahi olsa çıkmasın, %100 iyi olduktan sonra sahaya çıksın dediğini biliyoruz ve onun için de Marek Hamsik koruma programında. İnşallah bugün veya yarın Marek Hamsik katılır. Çünkü Marek Hamsik yaşında bir oyuncunun uzun bir süre antrenman yapmaması sıkıntı yaratabilir. Hem gelecek adına hem sakatlık adına kuvvetinden düşebilir. Kondisyon anlamında da problem yaşayabilir. Onun için Marek Hamsik'in en kısa zamanda antrenmana çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Kasımpaşa maçı çok önemli. Birazdan şimdi maç haftasına da girdik. Kasımpaşa maçından önce maç önü videomuz gelecek ama ufak bir değerlendirme oradan da geçeceğim arkadaşlar. Şimdi Kouassi Allah nasip ederse bugün geliyordu. Belki de bu videoyu ben çekerken geldi. Abdülkadir Ömür fizyoterapist eşliğinde çalışıyor. Şimdi Abdülkadir Ömür'ün gelişimi, iyileşme sürecinin hızlı gittiğini biliyoruz. Abdülkadir Ömür inşallah bugün veya yarın o da takıma bir an önce katılır. Cani ile alakalı şimdi fotoğrafı koyuyorum. Şut antrenmana katılmış. Ayaklarını nasıl açmış görüyorsunuz. Bu pozisyonu yapan, şut atan hiçbir oyuncu sakat değildir arkadaşlar. Tamamen iyileşmiştir ki bu kadar hızlı bir Dönüş yaptı. Demek ki tamamen koruma programından çıkartıldı ve takıma verildi. Çünkü fotoğrafta gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay işler değil. Bu ayağı açmak, şut atmak falan ki Edin Visca, Djaniny ve Nwakaeme'nin özellikle gol çalışması yaptığını, içeriye girip şut attıklarını biliyoruz. Antrenmanda şut çalışması yapıldı ve üçü de çok güzel, verimli bir antrenman geçirmişler arkadaşlar. Bu da bizim tabii ki de keyfimizi yerine getiriyor. Takımda çünkü son zamanlarda biraz gol sıkıntısı var mı? Var arkadaşlar maalesef. Özellikle uzaktan şut atmada bir tek Bakasetas'ın dışında biz çok fazla denemiyoruz. Şimdi takımımızın uzaktan şutları da çalıştığını, özellikle bu da bir taktiksel antrenman olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi hemen gelelim, bir hazırlık maçı oynandı. U19 takımıyla bizim takımımız arasında karma bir maç yapıldı. U19'da yapılan maçın en büyük önemi şu arkadaşlar. Oynamayan oyuncuları görmek, oynamayan oyunculara hazırlık maçı dahi olsa birazcık maç kondisyonu kazandırmak ve son durumlarını görmektir. Burada da gayet başarılı, keyifli bir antrenman maçı olduğunun bilgisi var. Ve burada da kötü bir haber. Şimdi Koita orada bir gol attı ve bir sakatlık yaşadı. Arka derisinde bir gerilme olduğunun bilgisi var Koita'nın. Tabii şimdi hastalıktan çıktı. Uzun bir süreden sonra maçta belki de zorladı. Göremediğimiz için bilemiyoruz. Çok ciddi bir sakatlık olmasa da bir sakatlığı olduğu konuşuluyor Koita'nın. Ve buradaki diğer bir detay da Batuhan'ın çok ciddi anlamda ön plana çıktı. Gol attı. Abdullah Avcı da kafasında bu oyuncudan hani yararlanabilir miyim düşüncesi tekrardan geldiğini biliyoruz. Tabii Abdullah Avcı Taha'yı, Kerem'i hepsini bilerek bilinçli istedi. Bunlar istedi. Bunlarla alakalı da bir proje var biliyorsunuz. O projeye de akşama değinelim. Ve sonuç olarak arkadaşlar verimli bir antrenman, verimli bir maç geçti. Batuhan gol attı, Koita gol attı. Bu iki oyuncu santraforlarımızın gol atması güzel. Kerem'le alakalı da çok güzel bilgiler var. Onu da ekleyerek geçeyim arkadaşlar. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi Abdullah Avcı takıma çok önemli bir açıklamada bulundu tabii ki de. Çok önemli bir virajdayız. Artık herkes kendisine dikkat etsin dediğini biliyoruz. Çünkü görüyorsunuz Koit çıkıyor, sakatlık çıkıyor. Şu haftaları şimdi bir ara daha olacak arkadaşlar. 2-3 hafta sonra bir ara daha var. Bu araya kadar bütün maçlarımızı bizim kazanmamız lazım. Kritik viraj. Bakın içeride Kasımpaşa ve Konya ile oynayacak Trabzonspor takımı. Alacağı 6 puan bizi mükemmel bir seviyeye getirecek. Yani artık şampiyon olduk diye Abdullah Avcı da söyler diye düşünüyorum ben. Konya ve Kasımpaşa maçı çok önemli arkadaşlar. Şimdi Kasımpaşa maçı 5'te 5 yapmış bir takım arkadaşlar. Bakın 5'te 5. Geçen hafta değil bir önceki hafta gittiler. Galatasaray'ı deplasmanda 3-1 yendiler. Onun için Kasımpaşa maçı çok zorlu bir maç. İyi hazırlanması gereken bir maç. Onun için oyuncularımıza çok iş düşüyor ve arkasından Konya geliyor arkadaşlar. Bunu hafta içerisinde detaylandıracağım zaten sizlere istatistik anlamında. Konya bizim en yakın rakibimiz. Final maçı.
Bir maçı eksik. Biz Konya'yı yendiğimiz takdirde Konya'nın şampiyonluk söylemleri de bitecek. Bizim rakipsiz olacağımızı düşünüyorum artık Konyaspor maçıyla beraber. Ve Abdullah Avcı takımla yapmış olduğu konuşmada artık viraja, önemli bir viraja daha gelindiğini ve bu virajdan, çünkü Sivas maçı olsun, Giresunspor maçı olsun, işte son maç, 3 maçı biz çok önemli bir viraj olarak değerlendirdik. Bu virajı Allah'tan son anda başarılı bir şekilde geçtik. Ama arkadaşlar bu viraj daha da kritik bir viraj. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu virajlar da hiç bitmiyor. Gerçekten bu virajlar, bu kazanılması gereken maçlar, bu önemli maçlar arkadaşlar. Şampiyon olduğumuz gün garantilediğimiz, matematiksel olarak garantilediğimiz güne kadar bitmeyecek arkadaşlar. Şimdi hani ben de merakla bekliyorum. Her maçı merakla bekliyorum. Özellikle Kouassi de gelecek şimdi. Visca olacak şimdi. Hep bir eksiğimiz var Bakasetas, evet, ama şöyle bir duyum. Şimdi biz dün konuştuk, bir video çektim. Sizlerden gelen soruları değerlendirdim. Bakasetas'ın yerine Hamşi'yi çeker, geride Dorukhan Berat yapar diyorduk ama büyük ihtimal arkadaşlar Ahmet Can'ı stoperde görüp orta sahada Siopis, Dorukhan, Marek Hamšík üçlüsünü görebiliriz. Böyle de bir bilgi vereyim sizlere. Ahmet Can'ın oynamasını bekliyorum ben. Hafta içerisinde değerlendirmemizi zaten bu konuyla alakalı yapacağız. Şimdi gelelim Marek Hamšík'e. Bence çok önemli bir oyuncu. Kariyer anlamında olsun, her anlamda. Marek Hamšík çok önemli bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir kariyere sahip ve çok enteresan bir kişiliği var. Şimdi basında çıkan bir haber gene ve benim ilgincime gitti. Ben bu bilgileri bilmiyordum ve sizlere de bunlardan bahsetmek istiyorum. Marek Hamšík iş hayatı da var, futbol hayatı da var. İkisini bir anda yürütüyor. Genelde futbolcular futbolu bıraktıktan sonra ticarete girmeye başlarlar ya da futbol hayatının sonlarında girerler. Çünkü ticaret zor. Özellikle Türkiye'de ticaret çok zordur arkadaşlar. Benim çok fazla batan arkadaşım olmuştur ticaretten. Adam diyor ki gel boru satalım. İşte 1'e 5 alacağız diyor. Veyahut da gel diyor şundan şu yatırımı yapalım diyor. Bunu bu kadar alacağız diyor. 1'e 5 alıyorsan kendin yap, kendin yatırım yap. Kendin o işi çevir. Bir sene, iki sene sonra hepsi patladı. Çoğu parasını pulunu kaybetti. Çoğu futbolcu arkadaşımızın paraya çok ciddi anlamda ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ticaret sıkıntılı. Türkiye'de biz bu ticaret işine, benim artık Türkiye diyorum çünkü yurt dışındaki durumu bilmiyorum ama Türkiye'de yani kimseyle ticaret yapmayacaksın. Herkese güvenmeyeceksin arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Bu benim düşüncem. Ticaret yapan futbolcuların futboluna da yansıdığını, futbol kariyerini de etkilediğini net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Şimdi Marek Hamšík'le alakalı şunu söyleyebilirim. İlginç bir değişik geldi bana. Bir şarap işi varmış arkadaşlar. Şarap üretimi yapıyor. Eski yerleri alıp oraları restore edip kiralama işleri yapıyor. Emlak işi de yapıyor oyuncu. Eğlence mekanı var. Bu oyun parkları varmış arkadaşlar. Ve futbol akademisi var. 4 tane değişik sektörde bir yer yapmış. Artı 1500'lü yıllarda Türklere karşı savunma amacıyla inşa edilen bir kaleyi almış arkadaşlar.
Ve orayı konuk evi haline getirmiş. Yani oraya bir pansiyon tarzı bir konaklama yeri yapmış Marek Hamsik ve orada misafir ağırlıyormuş. Çok fazla odası yokmuş ama bunlarla da ilgileniyor. Gerçekten helal olsun. <laughs> Yani mükemmel işler yapıyor Marek Hamsik. Bunların hepsini bir arada idare edebilmek, sen Türkiye'desin, bu işleri nasıl idare ediyorsun, sistemini nasıl oturttun, önemli detaylar olduğunu düşünüyorum. Marek Hamsik gerçekten önemli bir karakter, önemli bir isim olacağını düşünüyorum. Ben Trabzonspor takımımızda da ben futbol hayatından sonra görev alabileceğini, Trabzonspor'da olmasa da Türkiye'de en kötü görev alabileceğini düşünüyorum ben Marek Hamsik. Böyle bir bilgi oldu. Adam ticaret de yapıyor, futbol da yapıyor. Her ikisini de beraber götürüyor. Demek ki yetenekli <laughs> adam arkadaşlar. Şahsen ben çok stresli bir insanımdır. Ticaret hayatta girmem. Şimdi de girmiyorum. Girmek de istemiyorum. Çok ciddi anlamda parasal bir sıkıntım yok, Allah'ıma şükür olsun. Parayla da hani böyle çok ekstradan hırslarım da yok benim hayata dair. Onun için arkadaşlar Allah işini rast getirsin Marek Hamsik'in. Akşamki videomda Djaniny'ye değineceğim, Nwakaeme'ye değineceğim, takımımıza değineceğim. İş transfer, Uğurcan Çakır. Akşamki videomuz daha detaylı olacak. Transfer gündeminin de konuşulduğu bir video gelir akşam Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bu videomu 24 saati değerlendirdim. Marek Hamsik'i aldım. Abdullah Hoca'nın takımla olan konuşmasını bildirdim. U19 maçıyla alakalı gelişmeleri aktardım sizlere arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Soru cevap videomu da beğendiğinizi görüyorum. İlgi alaka çok güzeldi. Haftada bir, en kötü 10 günde bir soru cevap videolarımız da gelecek arkadaşlar. Videomun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum biliyorsunuz. Allah'a emanet olun.